Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Marbaş Menkul Değerler'in Şişli stüdyolarından sizlere, ekranlarınıza ulaşıyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Holistik Finans programındasınız. Her cuma 17.30'da sizlerle beraber oluyoruz. Uzun bir aradan sonra Holistik Finans'a devam ediyoruz. Yanımda Pazarlama Müdür Yardımcımız Tuğçe Seda Atacan var. Tuğçe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şükür kavuşturana diyelim.
Evet, çok açtık bu sefer arayı.
Evet, uzun bir ara. Benim askerlik vardı.
Evet, evet.
Sonra bir ara daha vardı.
Sensiz çok zordu. Ondan sonra yani ama çok eğlendik, evet.
Estağfurullah. Güzeldi yine. Evet, eğlenceli yayınlar.
Çok deneyim oldu ama biz tabii çok amatör kaldık senin sensiz.
Hı. Ve estağfurullah tekrardan çok güzeldi ve biz şimdi bomba gibi Holistik Finans'a devam ediyoruz, değil mi?
Evet, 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 evet. Biraz.
Başlığımızdan da anlayacağınız üzere seçimlere ne kadar hazırız?
Evet.
Seçimler öncesinde ve sonrasında borsada durumlar ne olmuş? Tuğçe Hanım'la bunları konuşacağız. Tabii yorumlar gelmeye başladı bile biz burada konuşurken.
Evet.
Biraz yorum okuyalım.
Sabri Çakar, Sabri Bey selamlar, kolay gelsin Cihan Bey, Tuğçe Hanım demişler.
<laughs> Evet, teşekkürler.
Nazım Koyuncu merhaba, iyi yayınlar demişler. Ali Çelik, Marbaş'ın iki değerli insanına merhaba demiş. Merhaba Ali Bey. Cüneyt Derse selam demiş. Sabri Bey ekleme yapmış.
Evet.
Enerjinize hayranım maşallah, her daim yatırımcıların yanındasınız. Her zaman yanındayız.
Teşekkürler. Bu arada pazarlama müdürümüz Seda Hanım, Seda Çavuş da iyi yayınlar demiş.
Marbaş Menkul Değerler her zaman yanınızda.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Seda Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Ali Bey ikinize de iyi yayınlar demişler. Kemal Gün merhabalar, iyi yayınlar demişler. Seda Hanım'a çok teşekkür ediyoruz kıymetli yorumları için. Sami Gebeş kolay gelsin demişler. Ali Çelik bakın bir eleştiri yapmış. Senin yokluğunda yayın zayıftı. Sen askerden gelince ekranlar canlandı demiş.
Aynı fikirdeyim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bence çok güzel. Ben izledim o yayınları da. Bu yayınlar da çok güzel gidiyor. Yorumlarınıza çok teşekkür ediyoruz. Yavuz Çarşı merhabalar, özlettiniz demiş. Evet özlettik biliyoruz. Seyhun Bey de iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Hızlı bir şekilde başlayacağız.
Çok sağ ol.
Seçimlere ne kadar hazırız bunu soracağız. Tuğçe Hanım, bir yorum daha var, hemen onu da okuyayım. Cafer Bey de iyi yayınlar. Seçimleri dört gözle bekliyoruz demişler.
Evet.
Pekala, seçimler herkesin, her milletin beklediği bir durum. Şimdi size soralım.
Evet.
Seçimlere ne kadar hazırız Tuğçe Hanım?
Ben kendi adıma her gün yeniden hazırlanıyorum. Çünkü bunun sonu yok gerçekten.
Hı hı.
Şimdi göstereceğimiz örneklerde göreceğiz. İnanılmaz yerlerden yerlere geliyor. Şimdi biz sanıyoruz ki işte bu dönem özellikle hep düşünüyoruz. İşte ya ekonomi çok kötü yönetildi, öyle oldu, böyle oldu falan diyoruz ama aslında bu para öyle bir şey ki sen doğru olduğun sürece dönüp dolaşıp ne olursa olsun dünya nereye giderse gitsin, yok pandemi olmuş, yok öyle olmuş, böyle olmuş. Her zaman sen doğru yerde durduğun zaman seni buluyor. Ama sen önce doğru yerde durmayı bir aklına koyacaksın. Şimdi bunu göreceğiz. Biz çok beğenmedik, işte şöyle oldu, böyle oldu dedik ama borsamız, şimdi birazdan göreceğiz, her sene düzenli olarak yükseldi. Çünkü biz gerçekten her zaman söylerim, bizim şirketlerimiz çok kıymetlidir. Dünyanın gerçekten gözde şirketlerine sahibiz. Güçlü bir ülkeyiz ve şirketlerimiz de çok değerli. Bunun da kanıtı zaten BIST'in sürekli değer kazanması. Tabii ki enflasyondan dolayı da değer kazandığı oldu, enflasyon olduğu için ama enflasyon dünyanın her yerinde zaten var. Bazı yıllar az, bazı yıllar çok oldu. Burada doğru yatırımını yapan, hani hamlesini doğru kullanan kazandı. Yani böyle bakalım istersen.
Pekala, şimdi hemen şöyle bir geçelim. Neler yazmışlar? Yavuz Bey hisselerle alakalı sorular sormuş. Serkan Bey selamlar İzmir'den demiş. İzmir'e, Türkiye'nin 81 vilayetine selamlar iletiyoruz. Şişli stüdyolarından Marbaş'ın. Tuğçe Hanım hemen şimdi hangi seçimle başlıyoruz ve onun hangi öncesiyle başlıyoruz?
Valla ben yani aslında daha öncesine gitmek istiyordum ama gerçekten gücüm ve enerjim yetmedi.
Hı hı.
Ben şöyle düşündüm. 2022 seçimleriyle bir başlayalım dedim.
2002 seçimlerinin öncesiyle başlıyoruz değil mi?
Evet.
Pekala, buyurun başlayalım.
2002 seçimlerinden önce bir nasıl diyeyim, bir portföy yapmaya 2002 yılı Bir yılıyla başladığımı düşündüm. Bunu da şöyle oluşturdum. Her zamanki gibi. Çünkü neden böyle yaptığımı da biliyorsun. Asgari ücreti 3'e böldüm. 3'te 1'ini aldım. Çünkü her zaman diyorum önce tasarruf, değil mi? Önce kendimize tasarruf ayırıyoruz. Sonra istekler ve ihtiyaçlar geliyor.
Evet.
Bunu bölmek çok önemli.
Daha önceki Holistik Finans programlarında Tuğçe Hanım zaten önerisiydi. İzleyenler bilecektir bunu.
Evet, bu böyle yapılıyor.
Buyurun.
Yani finansal okuryazarlığın temeli bu. Önce 3'e bölüyorsun, istekler, ihtiyaçlar ve mutlaka tasarruf. %10'dur bu normal şartlarda bazı inançlara göre ama ben yani çok zengin olmayı seven bir insan olduğum için 3'te 1'e diyorum. Mutlaka tasarruf ayrılması gerekiyor ve bunu da borsada değerlendirilmiş bir durumda düşündüm. Önce işte şuna bakalım istersen, ekranda da görüyoruz.
Evet.
Yıllar itibariyle neler yaşadık biz.
Ekranda hemen arkadaşım da geçsin.
Değil mi?
Bakalım, görelim. Yıllar içindeki değişim neymiş şu an görüyoruz. Evet, buyurun.
Şimdi bu Ecevit'ten bu iktidara geçişimizi ayrı bir konuşuruz. Çünkü aslında o tam sonunda anlatmayı düşündüğüm şey.
Hı hı. Evet.
Şimdi 3 Kasım 2002 seçimleriyle beraber biz seçimimizi yaptık, kararımızı verdik. Ülke olarak bir karara vardık ve borsamız yükselmeye başladı. Bakın bu yükseliş çok önemli. Bu yükseliş neyi gösteriyor biliyor musunuz? Gerçekten kötü bir ekonomiden çıkmıştık.
Hı hı.
İşte hatırlarsınız belki o dönem neler yaşandığını. Zor bir dönemdi ve yani o bizi iyi hissettirdi. Biz 2004 seçimlerine kadar borsada çok güzel bir yükseliş ivmesi kazandık. Öyle sandığınız gibi de enflasyon da öyle hızlı bir şekilde düşmeye başlamıştı ki o zaman gerçekten zaten 2008'e kadar bir para bolluğuyla devam ettik.
Hı hı.
Şimdi biz yükselirken 2028, tabii ki işler o kadar iyi gitti ki 28 Mart 2004 seçimlerine geldik ve kararımızı değiştirmedik ülke olarak yine yükselmeye devam ettik.
Evet, buyurun. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Bu şekilde gidiyordu.
2002 ve 2004 arasında borsada bir yükseliş olduğunu söylüyorsunuz. Peki bunun sebebi nedir sizce?
Evet, bu arada biz yerel seçimler. Şimdi şöyle, normal şartlarda borsada gerçekler, hep konuşuruz bunu.
Hı hı.
Gerçekler satılır, beklentiler alınır. Yeni bir iktidar, yeni bir nefes, yeni bir soluk, beklentimiz çok yüksekti ve zaten ekonomiyi de gerçekten iyi idare ettiler. O dönemki koşullar neyse. Ve biz gerçekten iyi bir ivme yakaladık ve gerçekten almaya başladık. Güven vardı çünkü. Hakikaten bir istikrar geldi. 2004, biz bunu 2007'ye kadar bu şekilde sürdürdük. Ta ki ne zaman? Referandum yaptık. Burada şimdi her zaman biraz önce dediğim şey, artık beklentiyi sattık. <laughs> Sattığımız için de bir geri çekilme başladık ve yerel seçimlere kadar bu devam etti.
Evet.
Yerel seçimlerde şöyle bir şey görüyoruz biz.
29 Mart 2009 yerel seçimlerine baktığımızda şimdi ne oldu biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi orada artık referandumla beraber satış geldikten sonra yerel seçimlerde biz artık yine aynı beklentiye sahip olduk. Çünkü yeni yatırımlar yapılacaktı. Yerel düzenin değişmesiyle beraber biz hep şey deriz ya, ya şu belediye iyi, bu belediye kötü. Hep deriz ya işte şu gelsin bu gitsin.
Evet.
Aslında demek istediğimiz hangisi bizim şehrimize iyi bakıyor ve bizim yatırımlarımızı destekler, daha iyi olur. Bu beklenti bizi bundan sonraki zaten göreceğimiz her yerel seçimde bizi yükseltti.
Hı hı. Evet.
Biz almaya devam ettik. Ama ne zaman genel seçimler olsa oraya kadar beklentisi çok yüksek olduğu için sattık. Şimdi önümüzdeki seçimlerde bunun bir öncesi 2002 seçimleri gibi düşünmek lazım.
2023 seçimlerini 2002 ile eşdeğer mi tutmamız gerekiyor?
Evet. Yani benzer düşünebiliriz çünkü yine yüksek enflasyon var.
Hı hı.
Onların devraldığı zamandaki gibi kim gelirse gelsin bir istikrar ortamı oluşacağı için sonuçta hep beraber seçiyoruz. Yani hepimizin dediği oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bu birlikle beraber seçilmiş bir karar olduğu için ben yüksek enflasyonda daha iyi bir borsa göreceğimizi düşünüyorum. Nitekim biz bu sırada zaten yeteri kadar yükseldik. Ama önemli olan kimin geldiği değil. Bizim bu süreyi nasıl kullandığımız.
Hı hı.
Biz şu an seçim öncesinde yaşıyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Göreceksiniz bak mesela son 2 yıldır bu şurada görüyorsunuz.
Evet. Ekranda da şu anda görülüyor sanıyorum ki.
Evet.
Reji arkadaşım geçirdi.
Son 2 yıldır biz şimdi yok pandemiydi yok oydu buydu yükseliyoruz değil mi? Enflasyonda oydu buydu ama yani akıl almaz bir şekilde yükseliyoruz.
Hı hı.
Zaten farkındaysan uluslararası olarak baktığımız zaman biz mesela yurt dışı kötü gittiğinde de biz çok düşemiyoruz.
Evet.
Biz böyle düştük tamam yeter diyoruz. Birkaç tane taban görüyoruz. Mesela savaş çıkıyor biz düşmüyoruz.
Evet.
Değil mi? Şimdi neden? Çünkü zaten diplerdeyiz. Çünkü zaten Türkiye gerçekten çok kıymetli şirketlere sahip. Biz şimdi bu kıymet, bu hazır para akarken, enflasyon bu kadar yüksekken para akıyor yani. Şu an nereden baktığınıza bağlı bu. Evet şu an kredi alamıyoruz ama önümüzde gerçekten ciddi bir dönem var. Yani hisselerimizi dolduracağız. Bunun için de ekstra bir gayret sarf etmemize de gerek yok. Bunu ikinci grafikte göstereceğim nasıl olduğunu.
Pekala, ben o sırada iki yorum okuyayım. Yatırım uzmanlarımızdan Şehri Ayan iyi yayınlar demişler.
Ha canım benim.
Çok teşekkür ediyoruz Şehri Hanım'a da.
Evet.
Özgün Özgün, yüksek enflasyonda tasarruf yapılmıyor. Altın baskılı, dövizi baskıla, borsaya yabancı gelmiyor demiş. Ne düşünürsünüz?
Borsaya yabancı tabii ki gelmiyor. Zaten gelmesin. Ben şu an hani mesela onu istemiyorum.
Yabancı gelmesini istemiyor musunuz borsaya?
Şu an benim şimdi anlatacağım yatırım tarzını gördüğünüz zaman zaten gelmemesi benim hayrıma. Tabii ki gelmeyecek.
Tabii.
Evet yüksek enflasyon var.
Hı hı.
Çok riskli bir ülke. CDS'lerimizin durumu çok fena.
Hı hı.
Yabancının gelmesi zaten normal olmazdı. Zaten yabancı çok büyük zarar etti bizde. Düşünsene dolarla geliyorsun sen buraya. <laughs> TL çeviriyorsun, para yatırıyorsun, pat gitti. Haklılar yani. Gelmemekte çok haklılar.
Evet.
Ama olası bir seçimden sonra gelme olasılıkları da çok yüksek.
Ben geleceklerini, döneceklerini düşünüyorum. Ama ve geldiklerinde nereden geleceklerine dikkat etmemiz lazım. Sizce yan hisselerden mi? Sen yabancı olsan mesela, yani yan hisseden kimsenin bilmediği hisselerden mi gelmek istersin? Yoksa böyle büyük hisselerden, tanıdığın hisselerden, işte Migros'tan, işte ne bileyim Türk Hava Yolları'ndan, değil mi?
Büyük hisselerden.
Daha böyle BIST 30 hisselerinden gelmeyi tercih ederim.
Evet, büyük hisselerden gelmek istersin.
Ben o noktada öyle düşünüyorum ve büyük hisselerden geleceklerdir ama bu 2023 sonrasının konusu.
Hı hı.
Ama biz ne yapacağız tabii? Ya zaten endekse baktığımızda en çok hani bizi taşıyan BIST 30 kağıtları oldu. Birazcık hani kendimizi ona göre ayarlayacağız.
Evet, evet.
Zaten ben BIST 30 kağıtları olmasa bile BIST 50, BIST 100'den küçük bir seçim yapıldığı zaman, hani küçük veya büyük, ben çeşitlilik yanlısıyımdır. Ne kadar çeşitli olursa o kadar iyi. Bir seçim yapıldığı ve o kararda dikkatli gittiğimiz zaman zaten yani bu dönemlerin geçici olduğunu ve bizi inanılmaz yerlere taşıdığını göreceğiz. Daha önce bahsetmiştim değil mi? Türkler şu anki ekonomik koşullarda biz her ay 250 euro civarı normal şartlarda eğer tasarruf edersek emekli olabiliyoruz.
Evet.
Öyle düşünün.
Hı hı.
Yani bu maalesef enflasyonla beraber 2018 yılında 218 euroydu. Enflasyonla beraber maalesef yükseldi. Daha fazla tasarrufa ihtiyaç duyuyoruz.
Yani sizin söylediğiniz şey şu mu? Daha özetle. Her ay 250 euro kenara koyan biri kaç senenin sonunda emekli olabiliyor?
Bu normalde yapılmış bir çalışma, aynen çalışma.
Araştırma. Hı hı.
Bu bir süre değil ama her Türk'ün normalde yani bu ülkede yaşayan her vatandaşın her ay bu tasarrufu koyduğunda emekli olabildiği tutar.
Kenara koyması gerekiyor.
Zaten bizim şeylerimiz de böyle hesaplanıyor aslında. İşte SGK'da sonuçta bir devlete yatırılan bir durum var ya, aslında bu hani aynı standartları koruyabileceğimiz şekilde düşünülüyor.
Hı hı. Evet.
Yani böyle umut ediyorum, öyle hazırlan.
Pekala, birkaç yorum daha okuyalım hemen. Fatih Yıldırım iyi yayınlar değerli insanlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Yasin Bey, Yasin Özdemir yatırım uzmanlarımızdan maşallah süper ikili demişler.
Ya. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Ya evet. Sağ olsun, sağ olsun.
Yasin Bey eklemişler. CDS düşünce ilk önce bankaları aldılar demişler.
Haklısın. Yasin bu konuda o kadar iyi ki.
Hı hı.
Yani pazar günü lütfen seyredin.
Borsa turnuvası saat 21.00'da sizlerle.
Saat 22'de. Bir de şeyde de var. Ben onu da çok seviyorum Cihan. Sabahları da 9.30 gibi. Ya yalan olmasın bir yayını oluyor.
Evet.
Instagram'dan takip edip bir bakarlarsa, keşke onu Twitter'da da yapsa. Niye yapmıyor bilmiyorum.
Yalnız şimdi Marbaş'tayız biz.
Neyse. Ha okey, tamam, dönmüyorum.
Güne başlarken bence bir söyleyelim.
Aa, güne başlarken. Ay oraya da geliyor doğru. Ay güne başlarken bayılıyorum, bayılıyorum.
Bugün de çok güzel programdı. Ensar Bey vardı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ya Cihan, güne başlarken bayıldım. Tebrik ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
O kadar işime yarıyor ki lütfen izleyin.
Evet.
9.30'da mı? Saatini bir türlü tutturamıyorum onun.
Yasin Bey de sağ olsun tam biz girdiğimizde giriyor kendi Instagram'ından.
Ya evet ya. <laughs>
Artık bir Yasin Bey'i bir bizi böyle bir paylaşım.
Ama ben haberleri çok seviyorum.
Evet.
Yani global haberleri alabiliyorum ya, o benim aslında hangi hisseleri alacağımı etkiliyor.
Hem yurt içi hem yurt dışı hem piyasalar hem geri alan şirketler her şeyi söylüyoruz.
Evet. Evet, benim çok etkiliyor. Gerçekten benim çok Yararlandığım bir program ama tam saati 9.30 mu her sabah?
9.30. Evet.
Her sabah 9.30 değil mi?
9.30'dayız.
Ne olur onu bir de mesaj atsana bize ya.
Tabii ki, tabii ki.
Lütfen onu istiyorum.
Bunu canlı yayının hemen sonunda konuşacağız.
<laughs>
Soner Bey, Soner Şahin iyi yayınlar demişler. Yasin Bey bir soru daha sormuş.
Teşekkürler Soner Bey.
Yabancı geldiğinde sizce ilk önce hangi sektörleri alırlar demiş.
Söylüyorum hemen. Yabancı, biraz önce bir BIST 30'dan bahsettik.
Evet.
Seçim sonrasında yabancının gelebileceğini düşünüyorum ben. Geldiği zaman Yasin Bey'in de aslında bence öyle düşündüğünü düşünüyorum. Bankalardan gelecekler. Daha sonra hizmet sektöründen gelecekler. Daha sonra da ben, bakın 2023'ü bunun yayınını lütfen seninle beraber yapalım.
Yapalım.
Yeni yeşil yatırım yılı olduğunu düşünüyorum. Daha önceki bir programda Ensar'la çekmiştik.
Hı hı.
Onu da lütfen izlesinler. Gerçekten çok faydalı bilgi verdim orada da. Ensar'ın nasıl yatırım yaptığını da görün yani. Yeşil yatırım şu demek, yine tekrar anlatayım. Doğa dostu, çevreye duyarlı, artık yabancı şirketler de bunların dışındaki şirketlere yatırım yapmıyor.
Hı hı.
2023 ve 24 yılda toprak elementi yılı olacak. Bunlardan bahsedeceğim hep.
Evet.
Yenilenebilir enerji, enerjilerin içinde yenilenebilir enerji, işte Aydem olur, işte ondan sonra ne olur, Galata Wind olur, Bioen olur. Bunların yılı olacak bence. Ve holdingler. Holdinglerden de hepsi değil. Mesela Koçor, bunlar çok iskontolu şirketler. Şimdi çok alakasız konuyu da attım, özür dilerim.
Estağfurullah.
Dohol, GSDO, bunlar gerçekten ucuz, uygun kalan şu an. İçinde bakın farkında mısın? Finans olan şirketleri, bankacılık sektöründe olan şirketleri söylüyorum. Yasin Bey bilir, o çok takip ediyor.
Evet.
Bankacılık sektörü güzel bilançolarla geliyorlar.
Bankacılığa ilgisi var. Evet. Batuhan Ergül iyi yayınlar demişler. Onur Şaşmaz iyi yayınlar efendim demişler. Çok teşekkür ediyoruz hem izleyenlere hem yorum yapanlara ve aynı zamanda bir önemli hususta izleyenler arasından beğenmeyenleriniz var. Beğenirseniz çok mutlu oluruz.
Evet, üzülüyorum ya. Bunları valla uzun zamanda hazırlıyorum. Özellikle şu portföy yapmayı.
Evet.
Şimdi bu portföy yapmadan bahsetmek istiyorum. Çok az vaktimiz kaldı tahmin ediyorum.
Buyurun. Evet.
Şimdi bu portföy niye önemli? Her zaman diyorum ya, yatırımımızın üçte biriyle yapalım.
Hı hı.
Çok küçük bir miktarla başlıyorum. Yani çok küçük derken şöyle, bugünün aslında 1500 lirası gibi bir şey. Çünkü 4250 oldu ya asgari ücret.
Evet. Evet.
O zaman da o paraydı yani, hani iyi kötü tuttum, yemedim, içmedim. 2 hisse senedi alabildim. Zaten o zamanlar üçüncüsü yok. Birini Tofaş seçtim, birini de işte Sasa seçtim.
Hı hı. Tamam.
Bakın ne kadar az bir para. Üçte biriyle yapıyorum. Şu an burada az görünmesinin sebebi o zamanlar aslında bir para ama 235 TL biriktirebiliyorum 2002 seçimlerine kadar.
Evet.
Daha sonrasında yine 28 Mart'ta tekrar böyle bir biriktirmeye çalışıyorum.
28 Mart hangi sene?
28 Mart o da seçim söyleyiver. 2004 seçimleri.
2004 seçimleri.
Evet.
Evet.
Ya hala umutluyuz piyasalara karşı.
Hı hı.
O zaman da ben bütün her ay düzenli olarak böyle yemiyorum, içmiyorum. Birikim yapacağım diyorum. Tofaş alıyorum, Sasa alıyorum. Asgari ücretin üçte biriyle ve benim 4134 liram oluyor.
Çok iyi değil mi?
Evet.
Çok az bir para gibi hala değil mi?
Hı hı.
Şimdi bunu isterseniz screenshot alsınlar ya da hani dondurup baksınlar bence.
Tabii şu an ekranlarda zaten tüm yatırımcılarımız.
Hatta yorumları varsa da yazsınlar. Bu öyle bir kartopu oluyor ki bir noktadan sonra temettüleri ekleyerek gittim Cihan.
Evet.
Aman tanrım, 1,5 milyon temettü almalar mı? Ya bir yerden sonra zaten yani bir ev parasını sadece temettüden kazanmaya başlıyorsun ama yine de temettüleri ekleyerek ekleyerek gittim.
Hı hı.
Sonunda bugün itibariyle baktığımda bu 36 milyon 777 bin gibi bir para ediyor.
Her ay asgari ücretin üçte birini kenara koyup.
Her asgari ücret. Şimdi bileşik, bak Yasin Bey de bunu çok güzel bilir.
Evet.
Bileşik getiri Einstein'ın dediği gibi dünyanın 8. harikası.
Evet.
Çünkü bu yüzden. Kar topu. İlk başlarda hiç anlamıyorsunuz ama bir bakıyorsunuz bir dev aynen.
Hı hı. Sonradan bir dev oluyor, değil mi?
Ve bence yani 36 milyon olsa şu an çok mutlu olurdum yani.
36 milyon TL iyi bir para.
Ve yani düşünebiliyor musun? Bir noktadan sonra o kadar temettü arttı ki şöyle mesela 10 asgari ücretin üçte biriyle üçte birini 3'e bölüyorum. Tofaş alacağım. 10 lot alabiliyorum ama öyle bir temettü yağıyor ki bana, öyle bir temettü kârı yağıyor ki bir bakıyorum 20 bin liralık da temettüyle alabiliyorum. Hisse sayımı temettüden aldığım muhteşem karlarla arttırdım.
Yani 20 senelik bir veri aslında bu, değil mi? Yani 2002'den 2022'ye kadar olan bir süreçte.
Evet, 20 sene boyunca her ay düzenli olarak biriktirdiğim zaman.
Asgari ücretin üçte biriyle her ay borsada hisse alırsanız bu vesileyle 20 sene sonra 36 milyon TL'niz mi oluyor?
Evet, evet. Şimdi Cihan sana soruyorum. Aynen.
Peki.
Şimdi kim gelirse gelsin.
Hı hı.
Beni kim yıkabilir? Hangi seçim beni yıkabilir? Hangi iktidar beni devirebilir? Ben artık çünkü yatırımın sırrını çözmüşüm. Yeter ki istikrarlı bir şekilde bunu yapabilecek kıvamda olayım.
Evet.
İşte isterse o gelsin, bu gelsin hiç fark etmez. Düzenli bir şekilde bunu yaptığım sürece.
Bu iradede nasıl olacağız peki?
<sighs>
Nasıl yani sabrı nasıl alacağız?
Aslında sadece bunu böyle Monopol oynar mıydın sen?
Evet, evet oynarım.
Sever miydin?
Tabii.
Ben bayılırdım.
Hala oynuyorum.
Hala evet, ben bayılırım. Aslında hiçbir şey değişmedi. Hala Monopol oynamaya devam edeceksiniz. Monopol oynamak da şu demek. Oradaki 4 ev bir tane de otel alıyordun, hatırlıyor musun? Kırmızı olan yeşilleri biriktirince bir tane.
Evet.
Yeşiller işte buradaki hisse senetleri.
Ufak.
Aynen.
Hı hı.
Bu hisse senetlerini toplayacaksınız. Yeri geldiği zaman kocaman size bir otel verecek.
Kırmızı bir otel verecek değil mi?
Kırmızı bir otel verecek. Bu standardı değişmiyor. Ha bunu yapmak için daha önceki yayınlarda bu istikrar sağlamak gerçekten çok zor.
Hı hı.
Çünkü 20 senede neler oluyor? Çocuk oluyor, evleniyorsun, boşanıyorsun.
Evet, 20 sene çok uzun bir rakam. Evet.
Evet, bunu ama yani inanın hani birazcık daha çeşitlendirip daha böyle bilinçli bir yatırımla, bu hiçbir şey bilmeyen, sadece böyle dümdüz alan bir insanın gözüyle oldu.
Pekala, birkaç yorum daha okuyalım. Bu programımızın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. İdris Yılmaz, iyi yayınlar, tatlı sohbetler demişler.
Teşekkürler İdris Bey, sağ olun.
Cafer Yıldırım, ara sıra kar realizasyonu yaptınız mı?
Hayır, bu portföyde hiç yapmadım.
Hiç yapmadan. Hiç yapmadan bunu söylüyorsunuz.
Bu portföyde hiç yapmadım ama normalde ben zaten her yıl bir kar realizasyonu yaparım.
Pekala, Batuhan Ergül gerçekten böyle oluyor demiş sizin söylediğiniz sistemde.
Evet.
Ben ufaktan başladım 6 ay önce. 5 haneli rakamlardaydım. Şimdi 6 haneli rakamlara geçtim. 6 haneye geçince artış daha da artıyor demiş.
Aynen öyle. Bir eşik var. Orayı açtığınız zaman inanamıyorsunuz. Nasıl diyorsunuz?
Pekala. Ahmet Bahadır Varat, Tuğçe Hanım'ın anlattıkları çok temel bir metot ve asla şaşmaz demiş.
Evet. Kesinlikle Ahmet Bey, çok haklısınız. Çok doğru söylüyorsunuz.
Pekala, hemen bakalım. Özgün Bey şöyle bir şey sormuş.
Hı hı. Ay merak ettim.
Dolarla alakalı sormuş.
Ay en sevdiğim.
Aydem dediniz demiş.
Ay evet, evet, evet.
1,2 dolar ile arz ettiler. 21,6 lira olması lazım arz fiyatı için.
Bir dakika.
Bir de enflasyon için 30 TL sadece zarar çıkarır. Böyle bir şirkete güvenir misiniz demiş.
Şimdi bir dakika, bir daha okuyayım. Aydem Deniz 1.2 dolarla arz ettiler.
Hı hı.
21.6 lira olması lazım arz fiyatı için. Bir de enflasyon için 30 TL sadece zarar çıkarır. Böyle bir şirkete güvenebilirsiniz. Şimdi Aydem'e güvenebiliriz çünkü şundan dolayı, tamam evet gerçekten kötü gitmiş bir senaryo görüyorsunuz belki de.
Hı hı.
Yani sonuçta taze bir şirket. Ama yaptığı işe baktığınız zaman zaten ben şahsen yani araştırıyorum, yurt dışı haberleri de araştırıyorum. Hangi fonlar nerelere girdiğini araştırıyorum. Kesinlikle adamların bir tarzı var. Yabancı eğer gelirse kesinlikle yenilenebilir enerjiden gelecek. Bu adamların da işi bu zaten.
Evet.
Ben inanıyorum. Ama tabii ki bu yani hani uzun vadeli çok uzun bir koşudan bahsediyorum yani.
Tuğçe Hanım'ın bahsettikleri zaten şu an uzun vadeli sistemde.
Evet yani bugünden yarına bir şey beklemiyorum. Bakın burada ben Sasa'yı yaparken Sasa yıllarca Vesbe yıllarca sürünen fiyatlardaydı.
Evet.
O yüzden zaten lot adedimi arttırabildim. Bazen bazı şeyler ucuzken lot adedini arttırırsanız aldığınız temettüler inanılmaz oluyor. Vesbe zaten en iyi temettü vermesinin sebebi çok uzun yıllar boyunca çok ucuz olması. Bu arada yeni bir halka arzı geliyor aynı grubun. Onun da neyse sonra konuşuruz onu.
Fatih Türker sormuş. Tuğçe Hanım, küçük meblağlarla güzel karlar etmişsiniz. Büyük meblağlarla ne yaparsınız çok merak ediyorum. İyi yayınlar, süpersiniz demiş.
Vallahi var, doğru söylüyorsun. Bu arada bu benim gerçek portföyüm değil. Keşke olsaydı.
Hı hı.
Ben bu kadar sabırlı, istikrarlı bir insan hiç olmadım.
Evet.
Ama şu var. <laughs> Yani büyük fonlarda da aynısını düşünmek lazım. Sadece daha fazla çeşitlendiririm.
Hı hı.
Kesinlikle ve benim size tavsiyem, tabii ki siz bunu bilirsiniz. BIST 30 kağıtlarının yanına böyle yeni halka arz olmuş, böyle mesela Galata Wind, mesela Güven gibi geçen senenin veya Koa Granit gibi Böyle bir iki aylık Huner gibi bir iki aylık olmuş sektörlerinden de böyle çeşitlendirerek küçük küçük. Çünkü onlar çok ucuz ya. O kadar fazla adet alabiliyorsunuz ki. Yani eşit miktarlarda işte örnek veriyorum 10 bin lira mı? 1000 bin bin hani bölerek.
Geleceği sağlam gördüğünüz yeşil enerji şirketleri özellikle diyorsunuz.
Evet, geleceğini sağ. Yani 2023 ve sonrası öyle olacak.
Bunlar yani tam geleceğe yönük uzun vadede çok hem temettü olsun hem hissenin kendisi olsun.
Evet. Zaten bu seneyi de enerjiden bahsettim değil mi? Hani bankacılık dedik, ne dedik başka?
Evet. Hı hı. Holdingler.
Holdingler dedik, enerjileri dedik.
Hı hı.
Enerjilerden de yenilenebilir enerjiler. Bankalar, hizmet sektöründe de şuna dikkat edelim. Eğer hani seçim öncesi madem konuşuyoruz bunu. Bunu şimdi 2024 sonrası bu kadar tatlı bir havayı hizmet sektöründe özellikle de ulaşımda işte Türk Hava Yolları'nda, TAV'da falan görmeyeceğiz. Çelebi'lerde görmeyeceğiz.
Hı hı.
Ama şu an akarken de doldurmak lazım yani şimdi yani hani bayağı da gidiyor. Üçüncü çeyrek bilançolarında da ben çok iyi geleceklerini düşünüyorum. Zaten çok tatlı, sevimli geliyorlar. Yani bu yılı birazcık bu ulaşım özellikle sektörüne bakarak bir bakışalım yani. Bunları bir göz ardı etmeyelim.
Pekala. Ramazan Zeybek iyi yayınlar diliyorum öncelikle demişler. Çok teşekkürler Ramazan Bey. Yeni halka arzı söyleyeyim madem merak ettik demişler.
Aa! <laughs> Ay, söylemeyeceğim.
Buyurun. Pekala, güne başlarken programında bu sabah Ensari Bey ile halka arzları konuştuk. Hemen buradan güne başlarken programına bir geçelim.
Ay.
Orada halka arzlarla alakalı özel bilgiyi de size vermiş olalım. Burak Korkmaz iyi yayınlar diliyorum demişler.
Aa, doğru, evet. Doğru. O videoya baksınlar.
Halka arzı konuştuk.
Sabahki videoyu izlesinler.
Pekala Tuğçe Hanım, 25 dakikalık bir yayın. Dolu dolu bir yayın.
Evet. Evet.
Enerjik bir yayın.
Ya Cihan, gerçekten seninle zamanı kullanabiliyorum.
Evet.
Ya Yasin de burada bir saat kitledim. Ama her şeyi sordum yani gerçekten.
Evet.
Eğer merak ediyorlarsa nasıl hani yatırım uzmanları nasıl yatırım yapıyor ona da baksınlar.
O yayını da izleyebilirsiniz.
Evet.
Tuğçe Hanım son sözlerinizi alalım, sonra kapatacağız.
Evet. Yani yatırımın çok temel bir kuralı var. Para biriken bir enerji. Parayı malda biriktirmek gerekiyor. Eğer ev alabiliyorsanız ev alın, arsa alabiliyorsanız arsa alın ama yani bunların hiçbirini her ay düzenli alamayacağımız için mutlaka hisse biriktirin. Hisseden hiç anlamıyorum diyorsanız hisse fonları var, iyi fonlar var. Onları bir araştırın bulun diyorum ben. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Holistik Finans'ın bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Seçime ne kadar hazırız? SEÇİMLERE ne kadar hazırdık konuştuk. 20 senenin bir böyle uzaktan kronolojik olarak sistemine bakmış olduk.
Bakışı. <laughs>
Gerçekten uzun vadeciler için çok güzel bir yayın oldu. İzleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızla bizlere destek oluyorsunuz. Ayrıca beğenilerinizle de destek olarak bizleri çok mutlu ediyorsunuz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm reji arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Tuğçe Hanım ağzınıza sağlık.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir yayındı. Haftaya Cuma beraberiz zaten.
Teşekkürler, sağ ol. İnşallah görüşeceğiz.
Holistik Finans'ın bu haftalık sonuna geldik. Pazar günü borsa turnuvası programıyla sizlerle beraber olacağız. Şimdilik hoşçakalın.